Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bugün İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi bahçesinde sizlere gördüğüm egzotik bir ağacı tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Ülkemizde çok az örneğine rastlıyoruz. Latince adı Araucaria araucana olarak, Türkçe adı ise Şili Arokaryası veya Maymun Çıkmaz Ağacı olarak biliniyor. Maymun Çıkmaz Ağacı denmesinin nedeni yapraklarının uçlarındaki batıcı dikenlerden dolayı bu ismi almıştır. Ee, yaklaşık olarak kırk metre kadar boylara ulaşan, bir buçuk metre kadar da çap yapabilen bir ağaç türüdür. Anavatanı Şili ve Güneybatı Arjantin'dir. Ant Dağları bölgesinde doğal olarak üç bin metre yükseltilere kadar yayılış göstermektedir. Önemli bir özelliği dalların gövdeden çevreli olarak çıkması. Gördüğünüz gibi üçlü dörtlü bir noktadan, yani aynı nottan diyoruz biz buna botanikte, aynı nottan üç dört adet dal gövdeden çevreli olarak çıkmıştır. Yine aynı şekilde yapraklar da dallarda veya işte sürgünlerde çevreli olarak dizilmiştir. Gördüğünüz gibi yaprakların ucunda batıcı sivri dikenler var. Bu yapraklar pulsu yaprak, yani scale-like pul şeklinde, pul gibi yaprak olarak adlandırılıyor. Ancak yaprakların gördüğünüz gibi yumurtamsı ve hafif mızraksı bir şekli var ve uçlarında batıcı dikenleri var. Yaprakların her iki yüzü de çıplak ve parlak renklere sahiptir. Yine her iki yüzünde, Alper Hocam şöyle detay çekebilirsek alt yüzüne daha net görünüyor. İnce şeritler halinde stoma bantlarını görebilmekteyiz. Bunlar yaprakların her iki yüzünde de var. Bu ağaç dioik bir ağaç, yani erkek çiçek ve dişi çiçek ayrı ağaçlar üzerinde bulunuyor. Ee, bazı ağaçlar erkekken bazı bireyler dişi birey olarak bulunmakta. Burada da oldukça güzel gelişmiş. Ülkemizde her yerde gelişen bir ağaç türü değil. Çünkü ılıman iklimleri tercih eden bir ağaç türü. Ee, bu arokaryaların başka bir türü var. Ee, Araucaria heterophylla. O ise örneğin salonlarımızda, evlerimizde yetiştirebildiğimiz bir araucaria türü olmasına rağmen bu salon bitkisi olarak uygun değildir. Ilıman iklimlere sahip park ve bahçelerde peyzaj bitkisi olarak değerli bir türdür. Burada görmüşken size anlatmak istedim.